Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba. Tüh, kopya çekiyordum tam son anda.
Merhaba. Heh, yakalandın. Oğlum dur lan.
<laughs>
Bugün Lenovo S doksan'ı tanıtacağız. Çok sordunuz bu telefonu.
Evet.
Niye ki? Niye bu kadar soruldu?
Ya tipi benziyor ya diğer tip.
Şunu şu kapağını aç.
Ya bak ama hayır.
Yakıştı mı?
Lenovo S doksan.
Neye benziyor?
Bil bakalım neye benziyor. Hadi bakalım. Hmm.
Hmm.
Bin tane buna benzeyen telefon var. Evet neyse onlar da bu furyaymış.
Evet.
Ah sen elmayla bunu.
Telefon en neticesinde birisi bir şeye benzeyecek. Önde ekranı var, arkasında kamerası var.
Jack girişi nerede?
Bu arada şimdi teknolojiden anlamayan adam da hop canlı yayın da yapıyoruz biz bir taraftan.
Benim için önemli olan o. Alt.
Evet, bir yandan da
Şanslı bir kitle de bunu izliyor.
Ya.
şu an canlı canlı izliyor. Montajsız halini görecek.
Kaç kişi izliyor şu anda?
yüz yirmi iki like var. yüz yirmi bir izleyen var.
Tamam.
Herkes likelamış.
Evet.
Güzel.
Evet, güzel, aferin.
Herkes likelamış ama o like'lar hep bir bin iki bin olsun.
Evet bir taraf bir
Evet.
Aynı şekilde videoda da like'larsanız seviniriz.
taraf. yüz yirmi dokuz gram.
Hafif.
Hafif çünkü iki bin dört yüz miliamper pili var.
Aslında hafif de değil işte.
Kaç?
iki bin dört yüz miliamper.
iki bin üç yüz o.
Hafif.
Ama bir şey söyleyeyim. Alüminyum kasa ve hafif, yani pilden evet feragat etmişler.
Yemişler.
bir iki üç yüz olmuş. Rengi biraz güzel. Parlak gibi.
Ama H D değil. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen değil.
yedi yüz yirmi P ekran.
Sadece H D. Full H D değil yani. Genel olarak baktığımızda cihazın tasarımını anlattık az buçuk. Hani bayağı böyle şöyle göstereyim.
Tabi. Yani tasarımı zaten şöyle, şöyle detay.
Aa.
Altı göster.
Burası.
Hmm.
Hmm.
Hmm, arkası burası.
Hmm.
Vallahi mis.
Gerçekten.
Önün, önünde yalnız selfie flaşı var. Bakın şu selfie flaşı.
Her yerde yok bu.
Her makinede yok.
Bunu da her yerde bulamazsın.
Sanki kendi yapmış da adam so...
Hakikaten ha, sanki bir tek bunda var hani, başka başka
Ha.
Yani çoğu te-, çoğu
Aynen.
Lenovo'da da yok yani.
telefonda yok yani, ne bileyim. Ben ilk defa gördüm bu arada selfie, yani telefon ön tarafında flaşı ilk defa gördüm.
Sanki kendi aldı getirdi. Var var. Bir, bir, tele, bir iki telefonu daha görmüştüm ben. Şimdi arkadaşlar bu telefonun iki gigabayt RAM'i var. Gayet yeterli RAM. RAM'de sıkıntı yok. otuz, otuz iki gigabayt dahili hafızaya sahip.
Yok. Başka
otuz iki.
Büyümüyor.
da hafızası yok.
Arttırılıyor mu?
Ha, o kadar tıkış tıkış orası.
Aa.
Oradan o,
Ha.
otuz iki.
o kadar. O kötü.
otuz ikide kaldı.
Ha.
Aynen öyle.
Peki.
Ondan sonra bunun yanında Full H D olmadığı için ekranda pil ömrü e,
Götürür.
Gidiyor.
götürür gidiyor.
Bir gün mü?
Bir gün.
Ha, bir gün götür.
Bir gün götürür.
Gün. Yani akşam, gece, sabah bir daha. Fotoğraf makinesi iki sen seversin. Anlat, ben fotoğraf çekeceğim sana.
Bakayım. on üç megapiksel arka kamerası var. Yani ana kamerası var. Şu on üç megapiksel.
Şurası. Şurası.
Bir bakayım çiçek böcek çekeyim ya.
Aşağıdaki şey mayınları çekme.
Mayın burada kötü şeyler.
Evet.
Benim köpeklerin ön kamerası da sekiz megapiksel.
Şeyleri.
Yüksek.
Aslında iyi.
Flash da koymuş. Bol bol kendini çek diye yapmışlar zaten.
Ya gündüz gözü flaşı açık unutmuşum da.
Yoğurt mu oldu?
<laughs> Ağladı.
Evet.
<laughs> Okey.
Gündüz gözü flash açık unuttuğunuzda da nasılmış? E, Drive'a yükleyecek Ekin, onları da görürsünüz. Ha bak fotoğraf çekiniyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Niye? Abi çok çirkiniz ve niye niye fondöten gibi oldu yüzlerimiz?
Ya bu bizim güzel güzel güzellik modu mu var?
Güzellik modunda bile çirkin çıktık ama.
Çok kötü.
<laughs> Bu ne ya hakikaten?
<laughs> Aa, aa bunu koysanız en son en son şey yani Ankara'nın Bağları albümünün kapağı
Abi çok ti- bir şey söyleyeceğim Timur, çok kötü ya.
Aya.
gibi.
Abi çok kötü.
Fondötenli.
Bir şey...
Bak bak.
Oo rezalet.
Aha kaymak gibi çıkmış Barış.
Oo çok kötü ya.
<laughs>
Sen kendine bak ya.
Çok...
Küçük Timur diye albüm çıkarsak yuttururuz yemin ederim.
Ay ay sil. Sildim sildim sildim.
Ya silinmez o.
Abi silmeseydin ya.
Sildim, hayatta ben onu koymam aşağıya bir yere.
Abi ben hiç utanmam. Ben, ben mi yaptım o aleti öyle çekti bizi yani. O...
Ya neyse, bunun fondöten ayarı bir şey yüksekmiş, biz böyle
Fondöten ayırı var telefonun.
Fonda...
parıl parıl parladık ya.
Şimdi bunun
Versene elma yiyelim.
En sonunda yeriz ya.
üstünde Snapdragon dört yüz on bir nokta iki gigahertz var. Ee, dört çekirdek altmış dört bit çalışıyor yalnız.
Dört çekirdekli.
Hmm.
Hmm.
Ama yapmayan
Ana ne yaptı?
Elma te elma
tok dedi vurdu ya.
Elmayı sektirmeye çalıştı.
elma testi yaptım.
<laughs> Newton
<laughs>
İzi, izi çıktı elmanın orada ya.
musun sen? Steve Jobs mısın? Niye elmayla oynuyorsun burada? <laughs> Allah.
Oo, hiç düşünmemiştim.
Ya bak.
Ya subliminal veriyor gene.
Sublim, subliminal verdi mesajı bak.
Subliminal'i verdim.
Bak dedi, elma dedi, vurdu falan böyle.
Kutusundan çıkan kulaklık güzel. altmış dört bit çalışıyor. O güzel bir şey performansı. Yalnız Antutu testi yaptık.
Nereden çıkış yapıyorsun?
on beş bin küsür, on dokuz bin küsür.
on dokuz bin.
Ee, onun da e, şey ekran görüntüsünü şöyle verirler bir yerden ya da drive, drive'a konur.
<laughs> Timur'u çok kötü dağıldı ya.
En kötü dağıldığım Bebek'te iskelenin orada eksi ikide çektiğimiz bölümdür.
Abi bir şey söyleyeceğim orada yalnız.
Ben konuşamıyordum artık <laughs> diye.
Abi en son düşünemiyordum ben ya. Sen ne konuşması yani? Böyle pantolon falan soğuktan bacağı yapışmış.
Berbattı ya. Aynen, bir de bir de turbo var, sen var.
Palto yetmiyor.
Tam iki trollün arasında kal. Bir de
kırk dakika falan sürdü bir de video zaten.
evet.
Pii.
Dur benim.
Antutu testi biraz düşük çıktı alet.
Evet, Antutu'yu ben düşük buldum.
Bunu da söylemek lazım.
Sen düşük buldun mu?
Ee,
Yüksek kaçtı bilmiyorum ama <laughs> yani düşük gibi.
<laughs>
Evet, çünkü otuz küsürleri ben hatırlıyorum sanki.
tabii tabii elli binler bile var canım.
Pii.
Pi iyi.
on dokuz bin beş yüz otuz beş.
Hı.
Aha da yüzü burada.
Ters gözük.
Sıralamasını da bir bana göster. Ayıp olmasın izleyiciye.
Şimdi bu telefon neden popüler? Ona bir bakalım. Popülaritesinin sebebi tipi.
Öyle mi diyorsun?
Tipine gel yapmışlar bence. Tipi güzel çünkü onda.
O zaman tipindeysek Adreno üç yüz altı.
Evet.
Ekran bileşeni var üzerinde.
Nereden nereye bağladı?
Deyip konuyu ben
Ha hayat gerçekten insan kuş misaline oradan oraya.
Helal olsun. Evet.
iki yüz doksan dört P P I.
Ha P P I demiyoruz diye bir bozulanlar da oldu.
İlk
Ya bir şey veriyorsun.
S A R değeri bu arada yazmıyordu.
P P I ne lan?
Ya piksel başına düşen nokta sayısı yoğunluğu.
Kaçmış?
Piksel per inch miydi?
Öyle bir şey.
Böyle bir şey yani işte. iki yüz doksan dört.
Ulan inç dediğin şey.
Bir inçte iki yüz doksan dört tane piksel var diyor. Ya ben üç yüz desem sanki sayacaklar gibi.
<laughs> Yani
Ha yani beş
<laughs>
ya fena, fena, fena gözükmüyor ekran yani
yüz tane var.
Yok yani düzgün gözüküyor ekran yani.
bu.
Renkleri fena değil, evet.
Biz şimdi çekeceğiz fotoğrafta.
Fotoğraflar.
Onları da zaten aşağıdaki linkten
Bakalım ne olacak.
Evet.
Drive'a gideceksiniz. Direkt büyük, büyük kalitesiyle göreceksiniz. Neyse fiyatı.
Ben söyleyeyim.
Bir dakika, Android, Android KitKat var bu arada, onu söyleyelim de.
Söylemeyeyim lan, zaten biliyorum.
dört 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 mü?
Ee, şey var mı?
O, dur kaç bit yazıyor? otuz iki bit mi?
Android otuz iki bit üstündeki. Telefon altmış dört bit destekliyor mu? Hı.
Bu da sana kapak olsun.
Fiyatı bin lira arkadaşlar bu telefonun. Bize yüksek geldi.
Fazla.
Evet.
Bunun fiyatı e, yedi yüzlerde olmalıydı ki hani hadi kapışır derdik o zaman e, operatör telefonlarıyla ki operatör telefonları bu sene çok sağlam geldiler.
Fazla. yedi yüz doksan dokuz mesela. Hani uygundu. yedi yüz kırk dokuz falan. Ben beğendim ikisini de.
E, ama bize bununla ilgili gelen taleplerden şeyde anlıyoruz.
Operatör telefonların.
E, tipe gitmiş millet. Yani şık telefon.
Hani derler ya tipe gel diye, işte ona gitmişler.
Evet, şık telefon.
Güzel, eli yüzü düzgün.
Bence satış sebebi de e, o adetli satıldı galiba bu telefon bayağı.
Fiyattan şey tiptendir o satışta.
Ama fiyat da İyi, iyi para.
Fiyat biraz fazla yani. Hani
Ne oldu, ne buldun?
Bilgilerle geliyorum.
Hı.
Ekran süper süper AMOLED H D, arkası da alüminyum.
<laughs>
Manezyum gibi.
<laughs> Ya gözlük. <laughs>
Ama dursaydın duruyor, durman lazım. Gözlüğü hak etmedin şu an. Gö- ne, ne yaptı şimdi gözlüğü hak edecek? Duracaktın.
Ya yapmadım. Bir şey yapmadım. Ama AMOLED dememiştiniz.
Neyse. Süper AMOLED hem de.
Evet.
Hem de evet, süper AMOLED. Alüminyum.
İşte böyle bir telefon. Tamam. Var mı bir şey?
A- arkada alüminyum bu arada. Bu arada bunu
Vallahi fiyatı bence fazla. Ben diyeyim. Yani hani
Bence de fazla.
dedik ya, bence de fazla.
olmaz. altı yüz doksan dokuz olsa yürürdü. Sen yedi yüz doksan dokuz dedin ama bence
yedi yüz dedim işte ben de.
yedi, ben normal yedi yüz kırk dokuz, yedi yüz doksan dokuz.
altı yüz doksan dokuz olsa yürürdü bence.
İki fiyattan biri olacak.
Yani.
Bunun da
Hadi gelin bir güzellik yapın, indirin şunun fiyatını.
T A'dan geldik deyin. yedi yüz doksan dokuza bir şey yapsın.
<laughs>
Zor, zorlayın.
Hakikaten gidin sorun. Bak, dükkana gidin.
Evet, bize indirim yaptık.
Elinize telefonu alın. Tamam mı? Ben bunu istiyorum. T A'dan geldim. yedi yüz doksan dokuz cash şimdi veriyorum de bakalım veriyorlar mı? Bunu da videosunu çek bize yolla.
Dayak yiyorum.
Eline ne geçecek <laughs> onu bilmiyoruz ama yani.
<laughs> Hediye ederiz lan bir şey.
Buluruz bir şey ya.
Hiç telefona ihtiyacı yok. Aa, ceviz ağacı çürümüş lan.
Ben bir dibine mi işediler acaba köpekler?
Haydi.
Aa, gayet sağlıklıydı bu ağaç.
Hala sağlıklı yaprakları var yalnız.
Bir şey olmuş ceviz ağacımıza.
Elmada kurt var ya.
Sen niye onu ayı gibi ısırdın ki?
Oha, kurtla sürüsü aile yaşıyor lan orada.
Ama birazını yedim ben ondan.
Protein bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz abi.
Ne yapayım?
Organik olduğu için kurt var biliyorsun.
Hı hı.
İlaçlı olsa ona kurt gelir mi?
Kurt gelmez.
Gelmez. Bu bölümü de bitirelim o zaman.
Oo.
<laughs> İntikam aldı lan adam resmen.
<laughs>
Abone ol, like et. Bir de Facebook sayfamızı takip etmeyenler var. Onları takip etsin. Mesela kampanya yaptık.
Evet edin.
Sadece Facebook sayfasına koyduk.
Evet, YouTube'cular bilmiyor şu anda.
Aynen öyle. Aa, YouTube'cuların haberi yok ondan.
Teknolojiden anlamayan adam Facebook sayfası.
Ya Atalı'nın üstçülere gitti. Geçti bin beş yüz kişi paylaştı bile.
Uzat uzat, bu da kol.
Varsa bir like'ınızı alırız.
Şövalyeyim. Sakalından geldim.
Tamam hadi bitti.
Telefoncuya gidin. Timur'un sakalından geldik. yedi yüz elli olur mu deyin.
İyi hadi o zaman görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bak sırf siz istediğinizle gittik bulduk geldik bunu.
Niye vurdun lan? Adama bak.
<laughs> Adamla ab- aboneye sıktı ya.
Vallahi. <laughs>